Öncelikle bakanlığımızca her yıl düzenlenen Tarım ve İnsan konulu fotoğraf yarışması. İstiyoruz ki bütün vatandaşlarımız, şehirlerimizdeki yaşayan insanlarımız, bir taraftan kırsala özlem duyanlar, bir taraftan hasret çekenler, bir taraftan geldiği köyündeki yaşadıkları hadiseleri bir başkasının da görmesini isteyenler, bu fotoğraflara baktıkça kendilerini o doğada, o doğanın içinde kırsalda bulurlar. Siz de bunları gezerken biraz önce biz de muhabbetini yaptık. Hem kendi köyümüze hem kendi doğamızla bir bütünlük arz edeceksiniz. Biraz kısa bir gezintiye çıkacaksınız. Ben bütün mağazadaki müşterilere de, mağazayı ziyarete gelenlere de böyle güzel bir anı olarak kalması ümidiyle hayırlı olmasını diliyorum.